Canlı yayın sırasında zorla öpülen spiker listemizin ilk sırasında yurt dışından bir görüntü yer almakta. Programı sunan kadın spikeri yerinden kalkıp öpen bu adam hem kadını hem de izleyenleri çok şaşırtmış. Sıradaki görüntülerde ise kadın sunucu yanında oturan erkeği dudağından öpmüş. Bu uzun öpücük sonrasındaysa soldaki adam kendine gelmekte bir hayli zorlanmıştır. Bu görüntülerde ise bir eğlence alanının ortasında canlı yayına bağlanan muhabir haberi sunarken bir anda yanına gelen kadının öpücüklerine maruz kalmış. Öpücükler sonrasında ne yapacağını bilemeyen bu muhabir şaşkınlığını hareketleriyle göstermiş. Bir önceki videonun aksine bu sefer yolun ortasında canlı yayına bağlanan kadın muhabir yoldan geçen birisi tarafından öpülmekte. Tanımadığı biri tarafından öpülmesine rağmen işine devam eden kadın muhabir eminiz beklenmedik anda gelen bu öpücüğe çok şaşırmış. Yine bir kadın muhabir ve yine yoldan geçen birisi tarafından öpülmeye çalışılması. Canlı yayına bağlanan kadın muhabir bir yandan haberi sunarken bir yandan da yanında bulunan kişiyle uğraşmak zorunda. Her ne kadar karşıdan rahatsız edici gibi görünse de kadın muhabir çok eğleniyor gözükmekte. Sıradaki görüntülerde ise bir basketbol maçı sonrasında basketbolcuyla röportaj yapan kadın muhabir bulunmakta. Kadın muhabir ise yaşadıkları karşısındaki şaşkınlığını gizleyememiştir. Bu görüntülerde ise Amerika'da bir festivalden canlı yayın yapan muhabir arkasından gelen sarhoş adam tarafından öpülmüştür. Bu öpücük sonrasında muhabirin her halinden rahatsız olduğu belli olmakta. Real Madrid'in kalecisi Casillas, maç sonrası verdiği bu röportajda mikrofonu tutan muhabir sevgilisini öpmüştür. Bu romantik anlarsa dünya genelinde pek çok kez izlenmiş ve dünya basınının gündemine oturmuştur. Sıradaki görüntülerde ise dünyaca ünlü müzik grubu One Direction'ın üyelerinden Zayn ve Harry yer almakta. Hemen yanlarında canlı yayına bağlanan muhabiri öpen Harry hem muhabiri hem de izleyenleri çok şaşırtmış.
Son görüntülerde ise yine bir sokaktan canlı yayına bağlanan kadın muhabir yoldan geçen bir adam tarafından öpülmüştür. Gayet masumca olan bu öpücük sonrasında muhabir çok mutlu olmuşa benzemekte.